Değerli izleyicilerimiz, bugün 29 Haziran, Haziran ayının son günündeyiz. Daha doğrusu bir gün daha var. Yarın pazar, bugün cumartesi. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Çalışmamız maalesef her geldiğimizde biraz daha sıkıntılı oluyor. Evet, bu ağaç yine solmaya başlamış. Çünkü havalar bayağı ısındı, sıcak oldu. En iyi ağaç şu dedik, o bile solmaya başlamış. Şunlarda bir şey yok. Şu şeftaliydi. Kurumuş, yaprağı kalmamış. Hemen sonrasında kiraz vardı. O da iyice kurumuş. Şimdi birazdan yakından bakalım.
Abi ağacın üstünde böcek olmazsın.
Değerli izleyicilerimiz, hemen ilk işimiz ağaçları sulamak olsun dedik. 50 litre kadar verdik su. Bir 50 litre daha taşıdık. Dağıttık ağaçlarımıza. Birkaç tanesi kurumuş. Daha onları yakın çekim almadım. Biraz yorulduk. Kahvaltı yapmamıştık. Çocuklarla birlikte şimdi Ertuğrul kahvaltı yapacağız. Yine acılı nohut var, kola var, kavun var.
Evet.
Buz gibi de kuyu suyu var. İçine de yine buz akülerimizi koyduk. Şöyle etrafı şöyle kısaca bir göstereyim.
Evet.
Sonra biz yemeğimize başlayalım inşallah. Şu kurumuş zaten. Şimdi şu yemeğimizi yiyelim. Sonrasında birlikteyiz inşallah. Evet, büyük tut ağacımız bu şekilde.
Hadi bakalım.
Yine geçen haftalardakiler gibi. Şu da yeni dünya Malta eriği. Altlar döküldü. Bir üstü böyle kaldı. Şu Trabzon cennet hurması dediğimiz büyük, şöyle şöyle avuç içi kadar olan taze hurma ağacından. Tabii şunlar çalı. Bunları ben tutturmak için yaptım. Yanlış anlaşılmasın. Şu da hiç dalı olmayan, yaprağı olmayan bir tut almıştık. İlk kez böyle yaprak çıkarttı. Bunlar dal olacaktı. Geçen hafta çok iyiydi ama bu hafta biraz bakın solmaya yüz tutmuş. Soluyor yani, biraz sıcak etkilemiş. Suyunu döktük. 10 litre su verdim. Bu şeftalimiz kurumuş. İşte yine o tehlikeli böcekten burada var. Bakın. 2 tane var. Sadece üstte şu küçük 2-3 tane yaprak kalmış. Şu böceklerin icabına bakayım ben. Evet, bu da kiraz ağacımız kurumaya yüz tutmuş. Burası yayla dedik. <laughs> Ama maalesef serin, bakın güneşte dolaşabiliyorum. Şu anda Gaziantep'te merkezde şehirde olsam bu sıcakta katiyen dolaşamam ama burada hem rüzgar var hem de serin bir hava var. Bu da bademimiz. En çok da bademlere güvenmiştim. En dayanıklar onlar. Neden yaprak döküyor bilmiyorum.
Kuruma ayrı, yaprak dökme ayrı. Mesela bu da bakın kurumaya yüz tutmuş. Hatta kurumuş diyebiliriz. Bir iki tane şurada yaprak kalmış. Öldüm öleceğim diyor. Bunları büyük aldım ki ne? Hemen bir yıl içinde, 2 yıl içinde meyve almak için ama maalesef istediğimiz olmadı. Cevizden de çok umutluydum. Çok güzeldi. Bakın tepesi yanmış. Görüyorsunuz. Birkaç tane yeşil yaprağı kalmış. Ne olur ne olmaz.
Fotoğraflık şey var böcek.
Ne gördün? He, Yusufçuk mu var? Görüntüyü alalım onu. Geldiğimizde de çekmiştik sanki, değil mi bunu?
Baba Yusufçuk ne demek?
Yusufçuk böceğin ismi oğlum bu. Bir tür helikoptere benzeyen böcekler var işte böyle.
Zararlı mı?
Bildiğimiz kadar zararlı değil. Bu da badem ağacı. Buna da saysam <laughs> 10 tane yaprak kaldı kalmadı. Niye böyle oluyor bilmiyorum, anlamadım. Tabii doğuştan çiftçi değiliz. Bu da yine kiraz ağacımız. Bir bu kaldı. Bir de şunlar kaldı. Kurumaya yüz tutuyor. Orada yabani armut ağacımız var. Etrafını dallarını budadık, açtık. Onu mevsim sonuna ilkbaharda veyahut da aşılamayı düşünüyoruz. Şu zaten geçen haftalarda da kurumuştu. Yine su verdim, belki kurumaz dedim. Antep fıstığımız kurudu. Üstüne hiç yaprak kalmadı. Bu da zeytinimiz. Yapraklarında biraz sıkıntı var ama dökülüyor gibi. Ne döküyor bilmiyorum. Rüzgar mı, soğuk mu, serinlik mi, sıcaklık mı bilmiyorum. Zeytinimiz de yine ümit vaat ediyor. Şu Antep fıstığımız. Bu da 3-4 haftadan beri böyle. Kararsız gidip gitmemekte. Bakalım ne olacak. Şimdi üzümlerimize bakalım. Evet. Halen ölmemiş duruyor. Şu tamamıyla kurudu. Şunda da yine bir yaprak var sadece.
Az önce gördüğüm böceği buldum.
Şurada yine kurumaya. İşte şunun ikisinden biraz ümitliydik bu da. Bir de şuradan tekten vardı. Onu çelik olarak dikmiştik. Sadece bir göz bırakmıştık ve toprağa yakın dikmiştik. Yerinden mi artık, ekilişinden bilmiyorum. Bu da güzel, ümit vaat ediyor. Sağlam tuttu.
Çimento yapıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi buradan bir çimento harcı yapıp çardak için biriketlerin içine ayak yapacağız. Geçen bölümlerde söylemiştim. Bu kayanın üstünde yapalım dedik. İnşallah becerebiliriz. Evet. Ertuğrul su getir.
Nerede?
Bak orada.
Ah. Ay. Ses yana.
Ver bakalım. Tamam. Suyu hemen yuttu. Hı. Maksat suyumuz da az. Suyumuzu da boşa gitsin istemiyoruz.
Arkadaşlar hem biz damda da çimento yapmıştık. Değil mi baba?
Evet. Damda kolay. Burada zor.
Damda kolay.
Hı hı.
Ama bu çok zor.
Damda kolay ama dağda zor. <laughs>
Çünkü burada yapacak bir yer yok ki. Anca inşaat yaparsın.
Hı hı. Fena olmadı. Şöyle biraz daha yapalım.
He.
Biraz daha kum lazım.
Çimento. Değil mi?
Evet.
Beş lazım.
Biraz daha çimento koyalım.
Beyaz kum olsaydı daha iyiydi.
Beyaz kum yok.
Ay bu ne kumu? Beyaz kum değil mi?
Şuradaki suyu alalım.
Bazısındaki taşlarda.
Muço buna biraz daha çimento döker misin oğlum? Şu malayla. Ertuğrul.
Ertuğrul kamerayı alsana.
Şu malayla şey dökelim buna çimento.
Elini çek.
İyi oldu mu?
Ben
Biraz daha kum olsun.
Kumumuz var ama suyumuz az. Geç suyumuz da gitti. Şey yaparız. Bundan iki tanesini yaparız olmazsa.
Bence.
Değil mi? Kalan çimento kumla da diğer ikisini yaparız.
Ben diğer çimento kaldığında benim de elim gibi korçuk yapak.
Evet. Şimdi buraya bir biriket ve tahta getireceğim. Onunla yapalım.
Bir kek ne? Baba. Bir kek ne?
Şimdi getireceğim gülüm.
Hı.
Evet.
Abi bana video çekerken bana.
İşte biriket bu Ertuğrul. Şimdi ben de buna tahta getireyim.
Ertuğrul nasıl oldu çimento?
Güzel.
Yeterli mi kum?
Evet. Elim çimento aldı.
Şimdi buna taş koysak mı koymasak mı içine acaba?
Hiç dokunmadım.
Sadece harç mı koysak?
Bence sadece harç.
Birkaç tane taş koysak bence iyi olur. Siz durun, ben birkaç taş bulayım geleyim buna.
Kapatıyorum.
Kapat. Tepeden al. Şöyle açsak şunu. Sıkışmaz. Şuradan başka taş. Evet.
Babam bir tane daha.
Bunu sıkıştırır. Dur oğlum dur.
Bazısı da basıyor.
Bunu hem sıkıştırmaya çalışacağız. Hem de düz durmasını sağlar şöyle. Evet. Biraz olduğu gibi. Fazla da koymayalım ki.
Ben biz onun üstüne
Mala nerede? Malayı ver bakayım bana.
araba.
Sen mi koydun? Dur bakalım.
Hadi bakalım. Gel bakacağım.
Hı. Ver bakalım. Bismillah.
Baba ben elimden arayayım mı?
Yok, elini kirletme.
Sor.
Hiçbir şeyi ziyan etmeyelim.
Zaten benim baba elmas bir şekilde.
Biraz şöyle koyalım. Oldu gibi değil mi?
Aa evet. Baba ben de böyle düşünmüştüm zaten. Böyle, yani böyle bir koltuk yapsak.
Şimdi bunun üzerine ne yapalım?
Ne yaparım?
Biraz çimento dökelim.
Yani baba kum ne çimentosu?
Sonra da üzerine biraz su dökelim.
Ki kurusun. Değil mi?
Hı hı.
Bundan sonra mı söyledi? Oh.
Evet. Şimdi buraya biraz su dökelim. Şöyle.
Sert olmaya başladı. Ya.
Oldu gibi.
Daha ne olsun?
Hı hı. Bunu gölgeye koyalım şeye. Güneşe bir yer artık nereyse. Sonra giderken bir daha su veririz değil mi bunu?
Evet baba.
Hı.
Evet.
Tamam. Bunu kaldırıyorum. Nereden kaldıracağız? Nasıl kaldıracağız? Şöyle kökünden.
Zaten.
Ya Allah. Oo, aparmış.
Baba. Aynı bir
Böyle. Donsun bu. Şimdi bir briket daha getireyim. Bir tane daha yapalım.
baba.
Tamam.
Ya Allah. Şunu yapalım. Şöyle biraz vurayım da oturtsun kendini şöyle. Evet. Biraz daha oturdu. Şimdi bunun üzerine çimento dökelim. Şimdi buna su dökelim.
Bu da biraz oldu. Bunu da kaldıralım. Ya Allah. Temelleri atıyoruz efendim. İki ayağımız hazır. Kaldı iki ayak. Bir tane daha çıkar ondan. Efendim, bakarsan bağ olur projemizde Ertuğrul ustamız yanımızda. Ertuğrul Usta.
Ne?
Ne yaptık biz burada? Beton yaptık değil mi?
Çiment.
Çimento beton yaptık.
Evet.
Mustafa, ben ve Ertuğrul. Efendim burası gördüğünüz gibi Göbekli Tepe'nin dikili tahtaları. Burası, bu anıtlar yeni bulundu. İşte bunlar dikili tahta. Dikili taş değil. Burada Göbeksiz Tepe. İşte bu biriketlerin içine beton koyduk. Tahtaları koyduk. Bunlar ayak şeklinde. Gerekirse şuralara bu tahtalardan yine var. Şöyle vidalayıp biraz daha yükseltebiliriz veya da böyle altına şöyle çardak yapıp oturabiliriz. Betonları döktük. Suyunu verdik.
Bir. Dur.
Sıcak.